Evet arkadaşlar, bugün Demirciler Köyü'ndeyiz. İki tarafı da deniz. Genelde burada balık tutmak için kullanıyorlar. Karşı taraf kumsal. Orada da genelde yüzülüyor. Şöyle. Bu teknelerin olduğu tarafta bir dağ var. Biz şimdi o taraftan biraz yürüyüş yapacağız. Bakalım, macera başlıyor. Ne mağarası buldun Mert?
Yok, ağaca bağlanmış. Bir de mağara var ama açılmıyor. Ağaca bağlanmış. Biz başka takma ağaca çıkıyoruz ama. Ay dağa çıkıyoruz. Hiç mantıklı değil.
Şey, kumun güzelliğini görüyor musun?
Aynen. Şöyle manzarayı da göstereyim. Çıktıkça çıktıkça göstereceğim.
Kaya çıkarken nefes bağlandı.
Bu bir yarımada gibi herhalde, değil mi? Şurası, burası. Ama
Küçük izcimizi çekiyor musun?
küçük izci. Patika yollardan çıkmaya çalışıyor. <laughs> Dudu. Sopasını da aldı. Küçük izcileri bırakalım. Allah. Bayağıdır da Ömer çıkmıyoruz. Ayaklarımız artık şey olmuş. He? Sen çık tepeye de bakarız ne taraf olacağını.
Kucağınıza alın buraya gelirken.
Vallahi o taraftan mı çıkalım? Buradan çıkılmıyor mu? Şu dar alandan çıkayım bari. Kestirme. Heh. Oo, bura çok esiyor ama. Evet. Şimdi manzaranın dibi. Şöyle başlayalım.
Oo, çok güzel. Şu görüntüyü görmek, yapmak için buraya geldik. Gerçekten
Aynen.
Bu arada sopa almayı unutmayın yoksa düşersiniz.
Yoruldum be.
Ben yorulmadım.
Yavaş Mert, yavaş. Şöyle denizi biraz daha yakından çekelim. Harika bir görüntü.
Tarzan, Tarzan. Araba Tarzan.
Aa, orada küçücük taştan bir ada. Turkuaz mavisi. Yok canım sende. Ne uçurumu? 10 metre var. 10 metre var uçurumla benim aramda. Ama şuraya da bak. Bizim halklar da şey yapmış burayı. İçki yuvası yapmışlar. Kırıp kırıp atmışlar. Güzelim şeyi. Zarar.
Oha, arabayı nereye
Afrika.
Nasıl getirmişler o arabayı ki?
Öbür taraftan yol var mı?
Şuraya bir çekin bak, taşlar ne güzel oyulmuş ya. Değil mi?
Yavaş yavaş yavaş.
Ama birileri daha var.
Ya uzak durduktan sonra Allah maskeyi getir, maskeyi getir.
Maske.
<laughs> Oba!
Ya maske istiyorum diyorum. Video çekme diyorum. Aman
Bizim küçük izci düştü.
başkan olarak bir maske istiyorum.
Küçük izci düştü.
Başkan yardımcısı o.
Şuradaki taşı çekeceğim.
Ay.
Kayalı oyuntusunu. Da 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 da.
Dikkat. Anne, anne dur dur dur. Gitme. Sopa.
Allah Allah.
Sopa lazım. Dur. Dur orada.
Mert'cim
Sınırlar. Sınırı geçme.
Dört sonrası yaklaşmayın.
Büyük için öleceksin. Şimdi.
ya ne kadar mesafe var Allah Allah.
Mesafe ne mesafesi? Bak.
Gel buraya bak.
Mert sen ayağımın altına onları koyarsan düşerim bak.
Şuraya.
Beni kızdırıp durma.
Bak oraya. Gel buraya.
Evet gel anne.
Tamam. Aman. Her şeyi kızıyorsunuz be.
Ama bak emrediyor. Selfie çocuğum, selfie çocuk ilk öyle. Diğeri son öyle.
Altın kaplamalı şey buldum bak. Mert.
Ne buldun bakayım Ömer? Altın kaplama. Çok yaklaşırsan görmüyor. Taş mı bu?
Kırıltamıyorum parana ne var?
Al onu da tek taş yaparım ben kendim.
Al bakalım. Benim taşım nasıl benim? Benimki nasıl?
Mert.
Seninki harika, yumurta gibi.
Yumurta taşı.
Yumurta taşı.
Yumurta taşı olanlar başkandır. Hepsi yarandır.
Yumurta taşı.
Yelkenli nasıl yatıyor bak.
Bizim taşı.
Aynen.
Yumurta taşı. Bizim taşı.
Yürürken titriyor.
Yumurta taşı. Bizim taşı.
Mert ikide bir şeyimden geçme, kanalımdan.
Yumurta taşı.
Dur dur.
Bizim taşı.
Dur dur dur.
Buranın adına yumurta taşı koyuyorum. Burası yumurta taşı. Yumurta taşı adına. Burası yumurta taşı.
Ben video... Oy! Yapıştın Elif.
Burada bu gece.
Düştün mü? Düşensin. Niye seni bana bıraktılar şimdi? Ömer nereye gidiyorsun? Ne çektiğimi göremiyorum. Ah. Cukka cukka de. Elif cukka cukka de. Şu yelkenliği de çek.
Burası bizim mallar.
Kayanın üstüne mi gidiyorsunuz?
Burada şey bu.
Ne? Ha. Video çekiyorum. Ha, şurayı yaklaştırayım biraz. Demin uzaktan çektiydim. Sabitleyeyim. Nasıl oymuş deniz ya? Değil mi?
Yani.
Çok güzel bir görüntü oluşmuş. Şöyle de yapayım. Bu taraflar uçurum. Hı. Bizim kargıcı dayı.
Ben kargıcı dayı mıyım?
Evet.
Görüntüyü geldi.
Kargıcı dayı.
Kızımın da gargısı kırılmış.
Burası kargıcı dayı toprakları.
Gargıcı dayı. Anlat bakalım burayı, tarif et.
Burada bir tane dev taşımız var. Onlar da dayı taşı. Güzel taşlar var. Bolca taş var yani. Taş var, dağ var. Ne istiyoruz? Bir de böyle bir malzemesi var.
Doğa.
Bir tane ada gelen bir yeri var. Yelkenli geliyor oradan. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bir de çok güzel çallar var.
<laughs>
O kadar. Çallar güzel değil aslında. Ama arazi baya büyük. O kadar.
Bir sürü piknik yapan oluyor.
Aa, burası da Efes. <laughs> Burası eski Efes.
Acaba bu ne çiçeği ki?
Nasıl parlak. Şöyle göstereyim.
Burada da var anne.
Hı?
Burada da var.
Baksana ne kadar parlak. Sanki bir böcek konmuş çiçeği gibi. Aa, değişik bir çiçekmiş. Ha? Yok, koparma. Orada da var mı? Hani? Daha mı büyük? Ha, aynen. Sanki bir böcek çiçeği gibi. Çok değişik bir çiçekmiş değil mi? Aynen. Aha, mantar bulduk değil mi Mert?
Evet. Garip bir mantar ama.
Aa, güzelliğine bak.
Kalbe benzemiyor.
Bak şurada da vardı. O da çok güzel.
Burada.
Sanki böyle bir yere bir altın düşmüş gibi. Bak bak. Bir taş gibi aynı. Aa, nasıl acaba? Zehirli mi ki, yiyelim mi Ömer kızartıp?
Asiye burayı çekmem değil mi? Bu tarafa doğru yürürken beni çekmedin mi? De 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 yap. Ay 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 ay.
Üç insan birleşince bu oluyor.
De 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 yap Elif Elif.
Aynen.
Elif hopidik hopidik yap. Hopidik hopidik hopidik.
Biri beni rahat ettiriyor, biri onun cılkını çıkarıyor.
Aman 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 aman. Ay.
Yok artık ayakkabı.
Ay.
Ayakkabı yok artık baba. Ayakkabım kaçtı.
Ay. Hobidi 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 hobidi.
Baba sabahsı gel buraya.
Yam yam.
Piknik yapıyorum ben de, piknik de. Değil mi kızım? Ne yapıyorsun sen?
Hadi izciler. Yürümeye devam.
İzci kampı, yürüyün.
Obamızı toplayalım gidelim.
Evet. Biraz nevale bırakın. Bir dahaki durağımıza lazım olur.
Kuşlar.
Ay. Evet, kuşlara da bir pay atın.
Hadi Elif gel. Elif. Gel.
Tam spotu.
Kamu spotu. Aha, kamu spotu geldi. Kamu spotu.
Hayvanlara yemeği.
<laughs>
Karaboş.
Kamu spotu. Bakayım.
Çok şey bir şey.
Gel Elif gel.
Ortasından bakın.
Lale bu, lale. Ay çok güzel. Burada da var. Daha moru.
Yıldız çiçeği buldum.
Güzelliğine bak şunun. Ay şöyle de çekeyim.
Bak yıldız çiçeği. Yıldız çiçeği.
Pembe lale. Lale lale. Lale diyorum, yıldız çiçeği diyorsun ya.
Benimki yıldız çiçeği.
Lale bunlar, lale.
Hadi bay bay.
Senin için yıldız çiçeği, benim için lale. Burada bir tane de küçücük var.
Harika. Burada da var. Oh, baharın güzel. Aa, bak bu da kocaman ha. Kocamanmış. Geliyorum, lalelere bakıyorum. Laleler. Biraz da bu ay biri mangal yakıyor ya.
Size türkü söylüyorum, beğendiniz mi?
Et koktu, et kokuya doğru gidelim.
Et kokuyor valla.
<laughs> Mangal yakıyor biri.
Aa, ne yakıyoruz mangal?
Şöyle çiftlikleri çekelim.
Kamu spotu mangal yakmayın ormanda.
<laughs> Reklamlar.
<laughs>
Burası çiftliklere aitmiş. Şurada hazırlanıyormuş çiftlikler.
Burada 5 lira.
Bu taraf çok esiyor ya. Değil mi? Allah, çukura buldum yine bir çukur. Oo, çok esiyor, çok esiyor burası.
Ben hala türkü söylüyorum.
Ha. Mert kakılmasın o bir yerine. Aynen. Burada ben bir de şey çekmeye çalışıyorum. Şimdi yapışacağım yere olacağı o. Ne güzel ama rengi değil mi?
Programda.
Turkuaz mavisi. Bu programda reklam bulunmaktadır.
Öyle.
Niye lan olumsuz ne verisi varmış?
Buralara gitmeyin. Öyle o.
<laughs> Elif şey yapıyor.
Otostop çekiyor. Otostop.
<laughs> Bakmıyor taşlardan.
Abi. İnsanlar döndük beyler.
Şimdi iniyoruz.
Tarzanlıkta.
Aa, merhaba. Nasılsınız? Bu da farklı çiçek. Küçük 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 küçük. Ay, resimlerde çizdiğimiz çiçeklere benziyor. Bak Mert. Gördün mü? Bak bak.
Bunlar benzemiyor.
Resimlerde çiz. Onlar benzemiyor. Onlar bizim çöplüklerimiz. Doğaya bıraktığımız çöplükler. Elif! Ne o? Elif! <laughs>
Ben bu çeşmeye çıkacağım. Çeşme.
Ne güzelmiş lan.
Sen de çık, seni de çekeyim Mert.
Çok güzel.
Ay.
Ay.
Çekiyorum sizi. Seni en son